Merhaba, bu videoda başka bir önemli ebeveynlik prensibinden bahsedeceğim. O da şu: çocuğumla yaşadığım sorunların çoğu aslında ilişki sorunudur. Bu ne demek? Ben çocuğumla bir sorun yaşıyorsam ya da çocuğumun herhangi bir davranışında bir sorun görüyorsam bu onunla kurduğum ilişkinin, yani olumsuz ilişkinin sonucu olabilir. O davranışı düzeltmek için ilk önce kendime şunu sormam lazım. Acaba kurduğum ilişkide bir sorun var mı? Ben yanlış bir ilişki kuruyorum ve bundan dolayı çocuğumda bu davranış ortaya çıkıyor olabilir mi? O zaman ne yapmam lazım? İlk önce çocukla ilişkimi düzeltmem lazım. Diyelim ki çocuğum mükemmelliyetçi veya tembel. İkisinin de altında ne yatıyor? Yetersizlik inancı. Bazı çocuklar yetersiz hissettiğinde ve bunu yenebileceğini düşündüğünde ne oluyor? Mükemmelliyetçi oluyor. Bazıları da yetersizliğini yenemeyeceğini düşününce tembel oluyor. Şimdi kendimize soralım. Benim çocuğumun tembel veya mükemmelliyetçi olması onunla kurduğum ilişkiden kaynaklanıyor olabilir mi? O zaman nasıl bir ilişki kuruyorsam çocuğum tembel veya mükemmelliyetçi olur? Yine çocuğumu çok fazla yargılıyorsam, eleştiriyorsam, çok fazla övüyorsam, sürekli hata buluyorsam, çok fazla alanına giriyorsam, aşırı korumacı olursam veya müdahale edersem ne oluyor? Bu tür kurduğum bir ilişki çocuğun tembel veya mükemmelliyetçi olmasına sebebiyet veriyor. O zaman bu iki sorunun altında ne yatıyor? Çocukla kurduğum ilişki yatıyor. Diyelim ki çocuğum utangaç. Utangaçlığın tersi ne? Aşırı özgüven, yani narsizm. Bu arada utangaçlığı içe dönüklükle karıştırmayalım. İçe dönüklük hem bir kişilik özelliği hem de bir mizaç özelliği. Diyelim ki çocuğum utangaç veya narsist, yani aşırı özgüvenli. Şimdi şunu sormam lazım. Çocuğumun utangaç olmasının sebebi onunla kurduğum ilişkiden kaynaklanıyor olabilir mi? Çocukla nasıl bir ilişki kuruluyorsa acaba çocuk utangaç olur? Onun altında da şu yatıyor. Eğer anne baba çok yargılıyorsa, yani çok fazla eleştiriyorsa, çok fazla övüyorsa, çok fazla e, hataları çocuğun yüzüne vuruyorsa veya e, aşırı beklentisi varsa, çocuğa çok fazla müdahale ediyorsa çocukta şöyle bir düşünce oluşuyor. Ben kendimi ortaya koyarsam kötü bir şey olacak. Örneğin annem veya babam beni yargılayacak ya da bir hata bulacak. O zaman ne yapıyor çocuk? Kendisini saklamaya çalışıyor. Çocuğun kendisini saklamasının sebebi ne? Anne babanın çocukla kurduğu ilişki. Nasıl bir ilişki? Yargıya dayalı bir ilişki. O zaman benim utangaçlığı çözmem için ne yapmam lazım?
Yargıya dayalı bir ilişkiden koşulsuz ilişkiye, koşulsuz sevgiye dönmem lazım. Yani ilişkiyi düzeltmeye başladığım an o zaman çocuğum da utangaç olmayı bırakmaya başlayacak. Başka bir örnekle devam edelim. Diyelim ki çocuğum uyumak istemiyor. Tabii çocuğun uyumamasının altında birçok sebep var ama inceleyince şunu görüyoruz. Annesiyle babasıyla yeterince zaman geçirmemiş çocuklar uykuyu geciktiriyor. O zaman e, ben bu sorunu çözebilmek için ne yapmam lazım? Çocuğumla ne kadar çok ilişki kurarsam, süresi az olsa bile bu az sürede güçlü bir ilişki kurarsam çocuk diyor ki bugünkü ilişki ihtiyacımı karşıladım, ben rahat uyuyabilirim. Kısacası ben çocuğumu sürekli eleştiriyorsam, yargılıyorsam veya sürekli övüyorsam, sürekli hata buluyorsam, alanına müdahale ediyorsam, yeteri kadar zaman geçirmiyorsam ne oluyor? Çocuğum utangaç olabiliyor, mükemmelliyetçi olabiliyor, tembel olabiliyor, narsist olabiliyor veya uykuyu geciktirebiliyor. Bu sorunları çözmek için ne yapmam lazım? Onunla kurduğum ilişkiyi düzeltmem lazım. Bir ailenin çocukla ilişkisi ne kadar koşulsuz sevgiye bağlı olursa o çocuklarda o kadar az sorun görüyoruz.